Evet arkadaşlar, tarih 13 Şubat. Birazdan Türker arkadaşımız benim daha önce 3 defa becerip deneyip beceremediğim invert'ü deneyecek. Ondan önce ısınma turlarında şu anda. Kuyruk şey yapıyor ya, o
Evet.
rudder'dan dolayı şey, ha,
Biraz vahim. Evet, şöyle bir sallantı yapıyor ama tutuyor gene de sonunda.
o boşluk fazla olunca işte bir an titriyor. Sen şeyi açtın mı idle up'ı?
Yok. Açayım mı? Bir şey değişir mi? Ne taraftaydı?
Açarsan daha alışırsın şey, en azından o negatifi verdiğinde hani o tepkimesini
Idle up ne taraftaydı? Şu muydu?
sol. <laughs> Ha, evet.
Şu an açık değil, değil mi?
Değil.
Ha şöyle, ha tamam. Doğru.
O zaman pitch pontlarda daha şey tutuyor.
Açı değişti, evet. Şeyi tutunma azalıyor sanki. Yani gerçi normal. Normal tabii de. Ama bir dakika. Bu kaçırıyor gibi bir ses var. Normal mi bu? Şöyle söyleyeyim. Şurada şöyle.
O normal.
Normal değil mi?
<laughs> Şey, açıyı basıyorsun ya. <laughs>
Yani şöyle bir aileron daha düzeltme şansı pek yok gibi.
Evet, şu anda hareketlerin tepkimelerine alışmaya çalışıyor. Ölçüyor daha doğrusu Türker. O yüzden bol miktarda agresif aileron ve elevatör komutlarını veriyor. Takla öncesi son hazırlıklar.
Mümkün olduğunca yukarıda yapmaya çalışmak lazım. Biraz kıvırsa kaçıyor hafiften.
Attı mı takla?
Yok. Daha değil ama 90'a yakın şey yapıyorum. Yani bir tık daha şey atsam atacağım da atacak zaten de. Yani atma yönünde hiç sıkıntı yok, o belli de.
Durdurma yönünde sıkıntı var. <laughs>
İşte ben de orada şey değilim. Nasıl duracak? Bir negatif basalım.
Yani alıyor gibi. Hani karşılayacak gibi.
Ya karşılayacak da muhtemelen o senin hızın yetecek mi? <laughs>
Yani evet, onu göreceğiz bakalım. Yani deneyeceğiz, başka alternatif gözükmüyor. Bu pilde denemeyelim.
Yok, bitmek üzere zaten o yavaştan birazdan kuyruk bırakacak şey.
Evet. Normale geçelim hatta. Normalde tabii şey artıyor. Ama artıyor. Ki açı artımından dolayı şey tarafında gayet güzel. Kuyruk biraz hafif vibrasyon var işte. O zaten bildiğimiz bir şey. Onun dışında gayet güzel uçuyor. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel. Evet, pilimiz bitiyor. Biraz soğutacağız da. Fazla zorlamayalım.